Ben mucize ötesiyim. Ben mucize ötesiyim. Ben mucize ötesiyim. Hayat bana mucizelerle gelir. Sağlık sıhhat ile gelir. Bolluk bereket içinde gelir. En doyurucu ilişkilerle gelir. Neşe içinde gelir. Coşku içinde gelir. Ben de fark ederim. Sevgiyle, tebessümle alır kabul ederim. Sağım mucize, solum mucize, arkam mucize, çevrem mucize. Ben mucizelere sarılıyım. Anka frekans enerjisiyle tüm hücrelerim yenileniyor ve şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm organlarım yenileniyor ve şifalanıyor. Mucize sensin sen, mucize benim ben. Mucizemiz her daim daim olsun.